Yöresel bir patlıcan yemeği olan yumurtalı babagannuş tarifi ekliyorum. Diyarbakır yöresine ait aşırı lezzetli bir patlıcan yemeği, sizlerin de denemesini çok isterim. İlk önce patlıcanları ocakta ya da fırında közleyin. Közlenen patlıcanların kabuklarını temizleyin. Temizlediğimiz patlıcanları bir bıçak yardımı ile ezerek doğrayın. Videoda gördüğünüz şekilde. Daha sonra bir bardak yardımı ile ezebildiğiniz kadar patlıcanları ezin. Uygun bir tavaya zeytinyağını ekleyin. Biraz ısınınca 3 tane yumurtayı, 2 diş ezilmiş sarımsağı ekleyip 1 dakika kadar karıştırarak pişirin. Ardından patlıcanları ekleyin. Tuzunu, karabiberini ekleyin. Karıştırarak bir iki dakika daha kavurarak pişirin. Daha sonra ocağı en kısık dereceye alıp tencerenin kapağını kapatıp 10 dakika kadar demlenerek pişmesini sağlayın. Özelliği burada böyle olması gerekiyor. Daha sonra ocağın altını kapatıp üzerine pul biber dökerek ekmekle servis yapabilirsiniz. Özellikle sabah kahvaltısında çok lezzetli oluyor. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.